Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Truckers of Europe üçteyiz ve bugün de arkadaşlar şantiye e, yoluna gideceğiz. Şöyle gece seferi, gece çıkacağız yola. E, yatma yeri var aslında da yatmak istemiyorum. Yatma yerimiz var ama yat, yatasım gel çünkü karakterin uykusu yok daha doğrusu. Evet, araca binelim. Aracımız bugün bu. Şöyle iç kamerasına da geçiyoruz. Bugün de şantiye alanına gideceğiz. Şöyle kontağımızı çalıştıralım. Şuradan da iç aydınlatmamızı açalım. Tamam. Evet, bugün de dediğim gibi şantiyeye gideceğiz. Şöyle yavaştan yolumuza çıkalım. Şöyle rotayı da göstereceğim şimdi. Eğer şantiyeyi bilmeyen arkadaşlarımız varsa. Stuttgart'tayız. Tübingen diyen bir şehir var arkadaşlar. Şuradan da madene giriyorduk biliyorsunuz. Quarry'den madene giriş yapıyorduk. Bugün madene girmeyeceğiz. Bugün e, Stuttgart'tan e, Tübingen diye bir şehre rota atmış olacağız. Umarım izlerken zevk alırsınız arkadaşlar. Tonumuz yirmi üç ton, mesafemiz elli altı kilometre olarak gösteriyor ama bilmiyorum, bakalım elli altı kilometre e, yol gidebilecek miyiz yoksa daha mı uzun, hep beraber göreceğiz. Şimdi yavaştan yola çıkalım. Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Acaba saat kaç? Evet, şuradan yavaştan yola çıkalım. Gündüz gidebileydik iyiydi. Gündüz de çıkarız belki. E, şantiyeden de gündüz çıkarız. Ama bugün şantiyeye bir girelim bakalım nasılmış. İnşallah biz gidene kadar gündüz olur. Ama uykumuz da yok. Uyku olsaydı ben dinlenecektim. Evet, buradan devam. Az önce sıfır geçtik. Arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Çünkü her abone ve her like'a gerçekten çok ihtiyacımız var. Bugün de şantiyeye, şantiye alanına doğru bir yol atalım. Yol çok hoşuma gitti. Virajlı mirajlı yollar var. Ama gündüz gidebileydik iyiydi. Belki biz gidene kadar gündüz olur. Yani saatin nerede yazdığını göremiyorum. Ha, sıfır üç. Şu an sıfır üç on sekiz. Abi yetişmez.
Yavaş gidelim desem. Yavaş mı gitsek? Şöyle yavaş yavaş gidelim o zaman. Yavaş gidelim. Çünkü ben o yollara arkadaşlar gündüz girmek istiyorum. Geceleyin e, o yolda yapamayız. Abi zaten gelmek üzereyiz. Şu yavaşlık, şu yavaşla gidersek, belki bu hızla gidersek anca gündüzü yakalayabiliriz ama öbür türlü yakalama şansımız yok. Şu anda da üç yirmi altı saat. Şöyle hafif aydınlık da olsa yolları görsek iyidir. Aracımız da bugün çok güzel. Arkamızdaki kuyruğa bak. Sollamıyorlar da. Evet, saat şu anda üç kırk. Allah. Kaçta gidiyoruz acaba? elli üçle gidiyoruz. Gündüze yakalayabilmek için elli üçle gidiyoruz şu anda. Arkamızda bayağı kuyruk oluştu. Şuna bak. Ne yapalım be ya? Gündüz olsun diye yap-, yapmadık bir şey kalmadı. Artık gündüz yapmak lazım oyunu. Ben bugün konuşamıyorum, fark ettim. Kusura bakmayın o yüzden. Yani o şantiye yolunu ben gündüz görmek istiyorum. Çünkü gerçekten virajlı yollar. Gündüz çıkacağız, o garanti de. Yani gündüz çıkacağız, gündüz de girmek istiyorum. Yolları bir görelim. Arkamıza bayağı kuyruk oluştu. Şu anda saat dört olmak üzere. Arkadaşlar hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Çünkü her, her like ve her abone gerçekten bir sonraki video için moral oluyor, motivasyon oluyor. Evet, dönüşe geldik bu arada. Arkamızdaki araçlar bizden kurtulacak. Ne yapalım, gündüz yapmaktan başka çaremiz yok çünkü ancak bu yavaşlıkla gidersek gündüzü yakalayabileceğiz.
Ula çarpma. Karanlık, bir şey göremiyorum. Uzun farlar da açık. Şu arkamızdakiler bizden kurtulsun. Gerçi yine yol çift şerite dön şey e, evet çift şerit oluyor. Az önce üç şeritti. Evet, saat dört oldu. Yavaş yavaş gün aymaya başlayacak. beş olana kadar böyle gitmemiz lazım. Abi gelmişiz zaten. Yani imkanı yok. Gündüze yakalamak için yavaş gideyim dedim de. elliye çektim. Sol tarafta benzinlik var galiba. Gündüz çıkarken artık yolu görürüz. Ben de basayım yavaştan. Gündüz çıkarken yolu görürüz arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Yani gündüze yakalayayım diye şey yaptım da saat yeni dördü on altı geçiyor oyunda. Yani imkanı yok. Evet, bir benzinlik daha burada var. Benzinimiz dolu. Benzinle ilgili sıkıntı yaşamayız. Şu an kök gaz gidiyorum. yüz kırkla gidiyoruz. Şöyle hafiften gazı yavaşlatalım. Allah'tan frenler kuvvetli oyunda. Evet, gündüz olmaya başladı. Yavaş yavaş gündüz başlıyor. Belki de gündüz de girebiliriz. Yani yavaş gelmemiz e, bize gündüzü de yakalattı olabilir.
Baya kötü vurduk. Baya baya kötü geçirdik öndekileri. Hasar oluşuyor mu peki? Olmuyor değil mi? Hasar oluşmuyor. Ee, anladım. Evet, sağdan devam edelim. Evet, gündüz oldu arkadaşlar. Artık gündüz de giriş yap yapabileceğiz yani. Orada kaza yapmamız bizi saat beş yapmamıza neden oldu. Gündüz gireceğiz galiba. Bakalım. Şöyle sağdan bir dönüşümüz var. Evet. Evet, gündüz girebileceğiz galiba. Çünkü saati beş yaptık ya da beşi de geçiyor şu anda. Hava değişti birden. Hava değişiyor şu anda. Yağmur yağacak büyük bir ihtimal. Evet.
Öndeki araca ne oluyor? Lan. Lan bu öndeki yüzünden biz de kaz yapacağız. Kaç lan kenara. Şunu geçeyim ya. Şunun arkasına takılan. Bu güzel gidiyor. Evet, artık yavaş yavaş geliyoruz ve saati de altı yapmak üzere, şu anda beş buçuk. Gündüz gireceğiz. E, gün ayarken şantiyeye giriş yapacağız. Evet, bu sol taraftan arkadaşlar anca geçtiğimiz yerden e, madene giriş yapıyorduk. İleride de şantiye yolu varmış. Bugün de şantiyeye giriş yapacağız. Evet, şurada. Bakın. Şu sol taraftan madene giriyorduk. Şimdi şantiyeye giriş yapacağız. Biz buradan devam ediyoruz.
Evet. Şuradan şantiyeye artık girişimizi yapıyoruz. Genelde şantiye kimse gelmiyor galiba. Bir de buradan çık- çıkarken video çekeriz. Böyle geniş aldım bilerek, araç orada oturabilir. Çünkü yük uzun ve ağır, yirmi beş tonluk bir yükümüz var. Yolu güzel. Yola bayıldım. Cidden yol bayağı iyi. Evet, şuradan yarım gaz versek iyi olacak. Çünkü yol pek tekin değil ama güzel. Temiz bir yolu var. Bir de buradan çıkarken video çekeriz. Şöyle. Yolu güzel. Etraf güzel. Allah, aracı oturtturacağız. Güneş yüzümüze yüzümüze vuruyor. Oo. Evet. Aşağıya doğru iniyoruz artık. Allah'tan bu yolu arkadaşlar gece girmedik bu yola. O yüzden gündüz olmasını istiyordum. Gece bir yola girseydik herhalde kurtaramazdık aracı. Çünkü yol hem küçük. Aracı uçurumdan yuvarlandırırdık. Uçardı araç. Evet, ta tepeden indik aşağıya. Şimdi yükü bırakacağımız yere doğru hareket ediyoruz.
Ula bayağı kasıyor şu anda, inşallah videoya yansımıyordur. Evet abi, biz yükü nerede bırakacağız? Şu an hala gidiyoruz da. Acaba nerede bırakacağız bakalım. Evet, düzlüğe girdik artık. İleride bir ihtimal park etme yeri var. Orada artık yükü bırakacağız. Full gaz gidiyorum şu anda da ama bıraktım. Evet, şantiyeye geldik. Evet arkadaşlar, geldik. Çalışma sesleri var. Çok iyi ya. Araç kayıyor şu anda. Evet arkadaşlar, yükü bıraktık.
Evet. Böylelikle arkadaşlar şantiyeye gel gelip şantiyeyi de görmüş olduk. Ee, izleyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz de aşağıdan abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü iki bin otuz aboneye yaklaştık ve her gün neredeyse her gün yayınlarımız, canlı yayınlarımız devam ediyor. Açamadığımız günler oluyor. Onu da topluluk kısmında belirtiyorum. Ee, dediğim gibi güzel, eğlenceli bir e, sefer oldu bugün de. Böyle şantiyeye girdik. Bir güzel şantiyeyi turladık. Şantiyenin e, galiba yukarı tarafı da var. Orayı da bir gün işte e, oyunda verilmeyen maden yolları var mesela, e, girip çıktığımız maden yolları vardı, oralara bakarız. Şantiyenin bundan sonraki kısmına bakarız. Yani buraya kadar da eğer izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şantiye de güzelmiş. Eğer beğendiyseniz dediğim gibi like atıp abone olursanız da çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.